Göndermişsin. Ben niye sana para göndereyim? Sana para göndersem sen de millete hediye dağıtırsan. Ben eşek miyim? Ben nasıl sana para göndereyim? Yani boş gereksiz bir insan. Yemin ederim ha. Boş gereksiz bir insan. Ha ben tek buna üzülüyorum. Gidip orada hizmetçilik ediyor ya. Hani sen diyordun, ben sana kızıyordum. Gidip orada hizmetçilik edip de gelip bu parayı da çarçur ediyor ya, ona yazık ya.
Acıyorsun.
Ha vallahi.
Acıma acıma.
Doğru söylüyorsun. Gidip orada hizmetçilik ediyorsun, gelip burada paraları millete dağıtıyorsun. Sırf nedir biliyor musun? Sırf Filiz'in ismi çıksın diye.
İsmi çıktı ama öyle zengin olarak çıkmadı. Bak ne kadar hediye attı. Hiç kimse demiyor zengindir. Biliyorsun niye? Çünkü değil.
Değil, değil. Vallahi değil. Billah değil. Ama madem şu an sesimizi duyuyor. Eğer zenginsen kendini kanıtla, git 10 tane spor araba at birine. Ama biz de burada seni izleyelim. Kime diyorsan onun yayına gider izleriz, 10 tane spor araba at. Zenginsen kendini göster. Hadi bakalım. Hadi. Madem zenginsin hadi.
Ben bu öyle. Eyvallah Mahir abi, hoş geldin. Sen nasıl? Öğretmen değildi.
Fan sayfa. Bak benim 250 tane fan sayfam vardı. Hepsiyle konuşuyorduk. O nedir? WhatsApp'tan sonra ne çıktı? Telegram.
He.
Telegram'da hepsiyle konuşuyordum. Bak birine de çıktı. Ben hepsini reddettim. Adamlar hepsi ismini geri aldı.
Ne ismi abi?
Ya Emin Ağa'nın fan sayfaları yok muydu? 250 tanesi resmiyette.
He.
Yani resmiyet dediğim her gün gelip beni savunuyorlardı. Videolarımı alıp paylaşıyorlardı. Sırf birisi ona ters düştü diye bak ben hepsini tersledim bir tanesini.
He.
Hepsi beni engelledi. Niçin? Filiz için. Değer mi? Vallahi değmez. Yazıklar olsun.
Vallahi diyorum. Mahir abi sen de adamsın, sağ olasın.
Vallahi değmez.
Ben öğretmen değildir dediğimde o Google'dan indirdiği diplomayı çıkardı. Hepiniz dediniz bu öğretmendir. Sen daha iyi biliyorsun o öğretmendir değildir.
O ne eğitimcisi o? Neyin eğitimcisi? Neyin eğitimcisi? Eğitimci bir insan. Bak şimdi Türkiye'de korona var değil mi?
Hoca.
He.
Hoca şimdi Türkiye'de korona var. Hangi öğretmen maaşını bir gün geç almış? Hangi öğretmen?
Kimse almamış.
Hangi dershanedeki öğretmenler maaşını bir gün geç almış?
Kimse almıyor.
3 ay dedi ben maaşımı almıyorum, bana para gönder. Adam bu yürü git değil. Sana niye para göndereyim? 3 ay dedi maaşımı vermiyorlar. Yalan değil mi?
Yalandı. Ses kaydı yoksa varsa ya, inkar ediyor, dinlet.
Yok, biz onu telefonda konuştuk.
Böyle hoş geldin. Le Fatma hele dur ki deme bana biritim de ben o.
Fatma emri hat cemiş gumud yani çekir. Ne?
Emin sen ama sana bir şey söyleyeyim. İlk defa Filiz iyi bir şey yaptı, kurtuldun.
Aynen.
Ben Kubilay. Kubilay Emin'in duası kabul olsa kendin dua.
Tamam, 10 tane 10 tane spor araba atsın, yemin ederim ben diğer Filiz zengindir. Ben laflarımı geri alırım. Özür de dilerim.
Yıldız neyin sırasında sen varsın? Tabii Yıldız neyse.
Abi Filiz benim karım olsaydı benim yanımda olurdu. Saçma sapan konuşma. Terbiyesizlik yapma. Filiz benim hiçbir şeyim değil.
O bir hevesti geçti lo. Ne karısı?
Alo bir heves de hepsi otel odasında bitti gitti.
Çipinciydi lan.
Ne diyelim? Nikah da yalan ha. Nikah yok ha.
Sana lafım yok. <laughs> Yıldız kime lafın var anlamadım. Herkes diyor yarın yine barışır.
Hı. Say abi geli. Ne gelir o?
Yıldız kimdir ya? Bu Yıldız Soylu tanıyorsan. De olmadı öyle.
Yani.
De otel odası demez.
Ben ne tan?
O kelime yakışmadı de.
Bitti gitti. Heves de geldi geçti.
E otel dedi yani Çırağan Sarayı mı desin?
Ya yalan mı söyleyeyim?
Kızılay çadırı mıydı? Mirişke teze ben al. Le Fatma de çile mirişke teze çi.
Hediye atmayın. La sektir git o sen de o terbiyesiz. Terbiyesiz herif.
İmam ya yalan dedi ya.
Vallahi billahi la.
Bu Yıldız kimdir la? Dur Yıldız takip alayım birazdan yayın alırım. Ta Yıldız ki devme alır.
Bir namus babu kaletene Bedir Çelik. Bir namus babu kaletene o. La kerem. Arkadaşlar ben namusum değil.
Arkadaşlar.
Namusum olsaydı yanımda olurdu. Saçma sapan konuşmayın. Terbiyesizlik yapmayın. Bura bana biraz gidi diyattan ha. Kürtaş. Kutlay. La kerem. Üf. Semih beni engellemiş arkadaşlar. Beni engellemeseydi ben yayını alırdım Semih.
Sen bir beni engellemiş. La boş ver, onun ismini almayalım. Lo siktir et onu. Lo. Midem bulanıyor. Onun ismini alınca midem bulanıyor. Seydo Baba hoş geldin. Onun ismini almayalım.
Şaşkınım. Ne oldu?
Moralim bozuldu.
Metin abi ne oldu? Ne oldu Metin abi? Niye şaşkınsın? Lo ne kötü acı, saçma sapan konuşmayın. Kuş kafese geri aldık. <laughs> Reklam mestodu ya.
Eri eri. Bir kuşu kafese geri aldık. O onu...
Ta Fatma de seni şarjda yakalayacağım.
He?
Fatma de Emin seni şarjda yakalayacağım.
Fatma kimle o?
Çözüm.
Tanımıyorum ki.
Metin abi onların meselesi benim değil ki.
Fatma ki? Fatma'yı tanımıyorum ki.
Çözüm. Ama hakikaten
Emin Ağa uçtu.
bu işe suyu çıktı.
<laughs> De Emin Ağa uçtu.
Bu işe suyu çıktı. Sana bir şey söyleyeyim. Öyle yayına gelsin falan bunu inat etme. Telefon bile açma. Sil, engelle her yerden. Kendi yoluna bak.
Kur'an-ı Kerim o beni engellemiş. Onu görmüyor.
Tamam sen de engelle. Sen de engelle. Ya şimdi ben bana desen ki tamamen bitti, ben burada her şeyi konuşurdum da. Filiz benim yayına mı gelemez?
Yok.
Saçma sapan konuşma arkadaşlar, ben engellemişim onu.
Şimdi beni arasın, o yayında her şeyi bitirelim. Aramadıysa ben ne yapacağım? Ne yapabilirim Allah aşkına?
Ya o aramaz aramaz. Ev hazır vurta kalem ki. Millet her millet gidip
Yani naim aramaz, naim arasın. O ben demeyeyim arasın, o sen arasın. O.
sen diyorsun arası. O hep istiyor ki sen ondan bahset. Sen bahsetmediğinde 70 kişi izliyor. 70 kişi de canı sıkılıyor.
Yek jihatiye değil, lütfen beni affet. <laughs>
Emin sana da çok küfür etti. Emin nerede bana küfür etti? Hay bu.
Ama ben hocanın yüzüne akal diye ben başka bir şey demiyorum ki.
Nikahta yalan. Nikah yalan dedi. Reklam etti.
Ağam bizimle eğleniyor. Ne eğlenmesi? Ha, hele İstanbul'a gidelim hele Mükremi'yle bir buluşak yani. Bir videomuzu çekelim Mükremi'yle.
Aa Veysel, sen İbo'yu niye engellemişsin yine?
İbo ki yok.
O da yazmış.
Cio İbo.
He.
No.
O da burada yazmış. İbo derana te yanlışlık ki acaba. Lo Veysel kena ben.
Vallahi belki yanlış da olmuş. Ben İbo'yu engellemedim. Hatta bugün İbo'nun ismini gördüm. Cio İbo'yu da gördüm.
He.
İbo'yu niye engelleyeyim?
Erhan da şimdi 400 hesap açıyorum İbo senin için.
Yok yok, açsın açsın. Yok vallahi yok. Ben ona ben niye engelleyeyim?
Vallahi diğer hesaptan engel. Diğer hesabı sen olduğunu nereden bilsin İbo? Fake'le gitmişsin.
Fake'le gitmiş küfür etmişsem o olabilir.
Küfür nak İbo'lu. Pır pır bir kunde.
Öyleyse ben engellememişim. Yok, ben o konuda kelimelerini engellemiyorum.
Hocam Urfa selam yollar mısın? Sanki ben Amerika'dayım. Ha kendi kendime nasıl selam? Ben de Urfa.
Evet, vallahi ben de Urfa'dayım. Nasıl selam göndereyim?
Yo, Emin'in diğer hesabı. He, diğer hesabında diyor benim İbo, Gio İbo'yu şey yapmışsın.
Yok, diğer hesapta söyle hiç yayın mayın açmayın. O boş, o gereksiz videolar atıyorum oraya. Orada hiç yayın bile açmıyorum.
E tamam İbo, su em hatin bira tijî were. Tiliye gibi baba Emin em lav barıştı. Ya Allah ya.
İbulkuye. Ya.